Arkadaşlar merhaba. Ben uzun yıllardır fitness'la uğraşıyorum. Futbol kökenliyim. Vücut geliştirmeye de başladım. Uzun yıllardır da uzaktan eğitimle de uğraşıyorum. Fakat ülkemizde sosyal medyada zaman geçtikçe insanları çığırından çıkaracak işlemler, duyumlar. Herkes bir şeyin hedefinde, evet, ama bu işin ticaret yönü var. Sağlık yönü var. Bunları kimse de düşünmüyor. Ben devamlı sosyal medyadan soru cevap yapan biriyim. Paylaşım yapan biriyim. Ama katı konuşmalar, kesin konuşmalar, bir de bu işin ticaretinde bulunmadığım için direkt doğruyu söyleyebiliyorum. Spora yeni başlayanlar, evde zayıflamak isteyenler, evde kilo almak isteyenler, salonda kilo almak isteyenler, kas yapmak isteyenler, herkesin beyni sadece küçük videolardaki şunu iç kilo ver, bunu iç kilo ver, bu hareketi yap kas çıkar, şu hareketi yap kas çıkar. Al sana küçük bir karışım göbeğini yok et. Al sana şu, al sana bu. Mevsimlik işçi gibi spora başlıyorsunuz, bir iki ay yapıyorsunuz, baktınız bir şey bulamıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki spor çok zor. Hayatınızın evresine sporu yerleştirmediğiniz sürece bu işi yapamayacaksınız. Herkesin sıkıntısı var. Anne olan, teyze olan, dayı olan, memur olan, polis olan, asker olan, engelli çocuğu olan, kendisi engelli olan, herkesin bir bahanesi vardır. Ciddi sağlık sorunları yoksa, hayatınızın bir parçası spor yoksa, bir de diyet demek istemiyorum, düzenli beslenme yoksa hiçbir zaman başarılı olamayacaksınız. Her şeyi çok sert yapıyorsunuz. Bir beslenme hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Karbonhidrat yok. Sıfır şeker, ölümüne azıcık 300-400 kalori güvercin gibi besleniyorsunuz. Bu da kötü. Antrenman yapıyorsunuz. Antrenmandan önce 2 saat yürüyüşler, kardiyolar yapıyorsunuz. Ağırlık 7 gün yapıyorsunuz. Protein tozları avuç avuç içiliyor. İşte bir tane biri bir ürün söylüyor. Ürünün mucize olduğuna inanıyorsunuz. Ya da işte profesyonel yarışmacı arkadaşlar var. O öyle dedi, bu böyle dedi. Hayır, sen kamudaki bir kişisin. Yaşamı olan bir kişisin, hayatı olan, bu işten para kazanmayan, sağlığın için bunu yapan bir kişisin. Bunları göz ardı etmeyin arkadaşlar. Yapacağınız altın kurallar belli. Sürdürülebilir bir beslenme. Kilo mu vereceksin? 300-500 kalori açığını verip yüksek proteinli beslenip sebzeni, meyveni alacaksın. Haftada 4-5 günde egzersizini yapacaksın. Evde veya salonda. Sakatlıklar, sağlık sorunları olabilir. Şeker. Hocam elim ayağım titriyor. Babacığım ben sana şeker yeme demiyorum. Ama avuç avuç gidip de paket ürün tüketme. Kendi pudingini kendin yap. Limonatanı kendin yap.
Tiramisu'nu kendin yap. Ama oturup da böyle bir tepsi tiramisu'yu yeme. Tatlı yine ye, hamburger yine ye. Ama beslenme ve egzersizinden her zaman %70-80 sadık kal. Yani %20 bu işin tozu, esnekliği. Ben de yiyorum şeker, dondurma yiyorum. Belli bir vücudumda var zaten. Yaşım da büyük. Ama süreklilik elde etmediğiniz sürece olmayacak. Yapamayacaksınız. Sosyal medya şu hareketi yap bu kas çıksın. Öyle bir şey yok. İyi beslenme, iyi egzersiz, iyi dinlenme ve sonuç. Bunların dördünü yapmak zorundasınız. Evet, uyku problemi yaşayabilirsin, başka sorunlar, stres, her şeyi yaşayabilirsin. Tamamen bırakmak yok. Kendinize güvenin. Kısa vadede sonuç elde etmekten imtina edin, uzak durun. Bir ayda 20 kilo verdim hocam ben. Sonra patates. Bitti. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Haftalık 2 kilonu ver, 1,5 kilonu ver, 1 kilonu ver, 500 gramını ver. Psikolojik olarak sosyal medyadaki kişiler sizi, zihninizi ele almış. Bunlardan uzak durun arkadaşlar. TikTok sayfamda var. Canlı yayınlarıma bekliyorum. Aklınıza takılan bütün soruları sorabilirsiniz. Boyunuzu, kilonuzu, hedefinizi, herkes. Abi ideal kilom nedir? İdeal kilo yok. İdeal yağ oranı, ideal kas oranı var. Aynaya bakıyor musun? Sağlıklı mısın? Güne güzel uyanıyor musun? Çevrene enerji saçıyor musun? Böyle her gün içinde uyuşuk geziyor musun? 300 kalori alıyor adam. Böyle diyor ki aa hocam çok halsiz kaldım. Kalma. Allah'a emanet olun, soruları bekliyorum.